Merhabalar, hoş geldiniz sevgili YouTube ailem. Birlikteyiz, beraberiz. Keyifleriniz, enerjiniz daim olsun, bol olsun diyoruz. Bugün e, deniz kızları ve yunuslarla size bakım yapacağım. Özellikle benim duygusal açıdan kısmetim, şansım nasıl ilerliyor? Karşı taraf beni nasıl görüyor? Benim karşı tarafa vermem gereken e, ya da yapmam gereken mesajlar nasıl olmalı şeklinde bir yanıt arayacağız. E, kartlarım çok ama çok e, eski kartlarımdır ve enerjisini çok severim bu kartlarımın. Hadi bakalım, güzel mesajlar var sevgili kartlarım dedik. Yanıtlarını dinleyelim. Bir ya da daha çok sayıda arkadaşla bir oyun günü kararlaştır diyor. Burada dostluk var. İlişkide dost gibi olmuş olabilirsiniz. Yani tam anlamıyla eskisi gibi sevgili konumuna gelemiyor olabilirsiniz. Bir taraftan bana gerçekten değer veriyor mu? Gerçekten seviyor mu beni acaba diye yanıtlar arıyor olabilirsiniz. İkinci aşamada kendisini daha çok size karşı duygusal hissettiği günlere nazaran e, daha içini açabilecek e, bir erkek ya da bir kadın olmasa da e, bu dostlukta kendisini güven ortamında hissediyor. Yakın zamanda bir hareketlenme yapmalısınız. Siz e, bir cesaret e, timsalisiniz ona göre. E, ve o çok um, tembel bir karakter kalmak istiyor ilişkide şu anda. Siz seçeneklerinizi araştırmalısınız. Olasılıklar, sonsuz olasılıklar çok önemlidir. Çünkü biliyorsunuz her zaman bahsediyoruz. Sonsuz olasılıklarda ilerlerken e, burada kısmetimizi kapatacak herhangi bir olumsuz e, alana girmek istemeyiz. Öncelikle kendimizin e, diğer olasılıklarda nasıl bir payı olabilir, e, ona nasıl bir yaklaşım verebilirsiniz? Bunun e, yanıtlarını e, ondan da göreceksiniz. Öncelikle siz bir yanıt aramadığınızı göstermelisiniz. Eş zamanlılık diyor. Aynı anda dualarınız da kabul olacak. Deniz kızları ve yunusların birbiriyle bağlantısında dualar ve sorular eş zamanlı olaylarla cevaplanır çünkü. Ve siz akışlarını hızlandırmak için onları fark etmek zorundasınız. Aynı anda öfkeyi de nefreti de yaşıyorsunuz. Aynı anda sevgiyi de e, ve e, kutsal değişimi de yaşıyorsunuz. Böyle bir ikilem var. E, en kötü şu an e, şu anda arkanda kaldı ve olumlu yeni de- deneyimler ufukta diyebiliriz bu kartların enerjisiyle. Bir de e, geçmişte olumsuz kalıplarınızdan e, geçmelisiniz diyor. Sizin de bazı olumsuz olasılıkları kapatan sorunlarınız vardı, yaklaşımlarınız vardı diyor. Ve burada şimdi yaşam dersini, deneyimleme ihtiyacını bırakıyorum. Keşfetmem gereken her türlü öğretiyi alıyor. Uyumlu, Ve huzurlu eylemlerle dolu bir yaşama ilerliyorum. Niyetinizi lütfen yapın. Dostluk, seçeneklerini araştır ve eş zamanlılık geldiğinde e, bu üç kartın birbiriyle dinamiği hayatınızda dualarınızın ve olumlu düşüncelerinizin bugününüzü ve geleceğinizi aydınlatmak için yeni ilahi ışık ışınları gönderdiği bir köşeyi döndünüz diyor. Yani e, eğer niyet çalışmaları yapıyorsanız olmak üzere diyor. Burada eş zamanlılık, yani hem olmadığını düşünebilirsiniz ama olmaya da başladı diyor. Vazgeçmeyin, kararlı olun. E, çünkü çok güzel kutsal bir değişim ve dönüşüm zamanı içinde olduğunuzu söylüyor. Harika, özgürleş diyor. Yani bu özgürleşme sevgilinizi terk edin e, ya da terk edildiyseniz vazgeçin anlamında bir kart değil. Onu diliyorsanız o anlamda da olur. Fakat bu kart genelde büyüme ve öğrenmenin yolu olarak farklı gelişim ve tecrübeleri denemenizi söyler. Burada şu anda yaşantınızda tepetaklak olmuş gibi görünseniz de ortaya çıkan her şey hayırlı. Bundan emin olabilirsiniz. Sevgi konusunda e, kalıp davranışlarınız vardı diyor. Her zaman yenilikçi olmanıza rağmen, öyle gibi hissetmenize rağmen aslında çok çabuk geriye dönüp bir bakışınız, bir konuşmanız, bir tepkiniz, bir soğutucu davranışınız olmuş olabilir. Karşı taraf çünkü bununla ilgili size çok altyapı verdi ve sizi kızdırdı ya da üzdü diyor. Ve siz onun gözündeki o naifliğinizi biraz kaybettiniz. Buna neden oydu ama yine de hiç kaybolmasın istedi. Çünkü çok sinirli bir anne büyütmüş olabilir bu kişiyi. Çünkü hem annedeki eş zamanlılık da bunu da gösterir. Seçenek araştırırken değişiklik yapmak için iyi bir zaman dedi ve özgürleşme kartınızda kendinizi bu dostluk gibi seçeneğinizin arasında onunla dost kalmış olabilirsiniz. Arkadaşlık kısmında kalıp yeniden sevgili olamamış ya da yeniden barışıp tam anlamıyla adını koymuş olamayabilirsiniz diyor. Korkmayın diyor. Bu olamamazlığın içinde e, büyük e, olasılıklar var. Çok güzel gelişmeler de olacak. Önemli bir yaşamsal değişiklik size büyük iyilikler getirecek. Kutsal bir değişimdesiniz siz. E, yani buradaki öğrenmenin yolu dediğinde de şu var. Değişim öğrenmek, gelişmek, zenginleşmek ve yeni, yeni ilişkiler kurmak için yeni fırsatlar getirir ya. Partner de burada yeni fırsatı örneğin belki bir cümleyle diyeceksiniz. Bir cezbedici cümleniz olabilir. Ya da daha öncesinde çok ısrarcı bir yaklaşımınız vardı. Tamamen geri çekilip kendinizi unutturup olmadık bir anda yaklaşım gösterme taktiğiyle de olabilir. Bu tamamen sizin seçiminize bağlı olacak sevgili dostlar. Evet, sezgin doğru, bu doğrultuda harekete geç diyor. Evet, yanıtımızı aldık bakın. Seviyor mu? Seviyor. Bunun yanıtını aldık. Lütfen şüphe etmeyin. Ve evet, bilirsiniz titreşimi ve frekansı harika bir yanıttır.
E, şu anda kısır döngüde olduğunuzda eski durumlar için geçerli olan ruhsal amacınız artık tamamlandı diyor. İnayet ve kabullenme için merkezinizi e, bu noktada lütfen korumaya e, kendinizi de teşvik edin. Zaten e, belli ki evren, sistem, yaradan bir şekilde bazı işaretler verdi size e, ve e, sevil, seviliyorsun ama şimdi değil, yeniden harekete geçecek. Sen bu süre içerisinde duada kal, sabırda kal, e, vazgeçme kararlı ol diyen bir iç sesiniz varsa, doğru yönde miyim diye sorunuz varsa bu kart evet yanıtını veriyor bize sevgili dostlar. E, çünkü hani şunu çok sık tekrarlamaya devam edin. İlahi yoldan esinlenen değişimi memnuniyetle karşılıyor ve içimde ve çevremde değişim meydana gelirken ben kasırganın gözünde dengeli kalıyorum. Bütün değişiklik en yüksek iyiliğim için. Sevginin değişmez olduğunu ve benim sevdiklerimin ihtiyaçlarını daima dışarıdaki durumlar nasıl görünürse görünsün karşıladığını biliyorum. E, bu nedenle bu kartta hani özgürleş demişti ya, değişim ve öğrenmekle olur dedi. E, bu da değişip gelişmek, işte zenginleşmek için, e, ilişkiyi yeniden yapılandırmak ya da işte yeni bir ilişki de deneyebilmek için e, yeni fırsatlar geleceğini gösteriyor. E, bir taraftan e, yani bir bazı hedefleri de vardı diyor. O da belki ilişkiyi biraz durdurmak e, istedi ama bunu belki bitirme cümlesi olarak yaptı ya da sizi çok uzun zamandır habersiz bıraktı. Ve siz kendinizde de bazı davranışlarınızı e, çok söylediniz, belki de af dilediniz e, ve e, kendi yüzünüzden olduğunu düşündüğünüz birçok şeyden dolayı kendinizi bağışlayamıyor olabilirsiniz. E, ben öyle yapmasaydım öyle olurdu diye. Evet, onun da sizin hakkınızda böyle düşündüğü durumlar var ama tamamı size ait değildi diyor. Onun da kendince geri çekilmesinde ve belirli bir zamanı yaşamak zorunda olmasında bir e, hakikat var. O da e, daha sonra ortaya çıkacak diyor. Ve siz bu konuda kendinizi bağışlayın diyor kartınız. E, eski suçluluk duygusunu bırakın ve Tanrı'nın kusursuz çocuğu olduğunu hatırla. Çünkü insanlar e, burada sevgi mi e, yoksa e, çekişme mi yaşıyor? Bunun yanıtını aramaya başladı diyor bu kartlarda ve güçlendirme sürecine gireceksiniz diyor. Önce siz güçleneceksiniz. Önce içiniz, önce ben dediğiniz ne varsa bunlarla ilgili bel-, belli ki bazı acılardan geçmişsiniz. Belirli dersler alınmış, o da almış, siz de almışsınız. Fakat iki tarafın da kendini de dönüştürmesi gereken ve dönüşümü gerçekten kabullenip içine sindirip bu benim için gerekli diyebilmesi gereken bir süreç var diyor. O yüzden bu güçlendirme düşündüğünden daha güçlüsün diyor. Güçlü olmak için e, yani güçlü olmak senin için çok güvenli, güçlü olabilirim de kabul et bunu diyor. E, bir de Dostluk kartımız, hani ilk kartımızda bir ya da daha çok sayıda arkadaşla bir oyun günü karşı, e, kararlaştır diyor. Bu nasıl olabilir? İkinizin ortak alanların olabileceği yerler kurabilirsiniz. İşte eşseniz, evliliğinize dıştan onun ailesi e, e, olumsuz baktıysa veya siz onun sevgilisiydiniz, ailesi istememişse e, buna benzer tekrar yeniden onunla e, oyun kurun diyor. Planlanın, e, yeniden düzenlenin, yeni planlar yapın. E, olasılıklar içerisinde yeni olasılıklar çıkacak. Onları keşfedin diyor. Ve çok fazla sorumluluğunuz var. Böyle gösteriyor kartlarınızın enerjisi. Ee, buna rağmen de dostluk kartı geldiğinde yeni bir tanıdık olsun olmasın eski bir dost. Yani programınızı biraz eski usul dostluk ve eğlenceyle dengelemeniz sizin için çok önemli olacakmış. Bu da şunu söyleyebilir şu gelen kartlarımızın dinamiğinde. Siz e, eski usul davranmalısınız. O belki çok modern ama ailesi biraz eski usul bir gelin ya da damat adayı olarak istiyor. Ya da Ee, biraz onlara göre rol yapmak, biraz bir parça onların gönlünü yapmak gibi kartlarınızda e, bu değerler dönüşecek diyor. Karşı tarafta eş zamanlı olarak aynılarını size gerçekleştirecek. İlişkiniz özgürleşecek. E, şu anda hayır dediğiniz, reddettiği ya da karşı tarafın reddettiği durumlar bir bağışlanma sürecine gidecek ve bu ilişki güçlendirilecek. Fakat çok farklı taktikler uygulayacaksınız. Çok önemlidir. E, olumlamalar yapmayarak hani e, bunları çok güzel güçlendirmelisiniz. Enerjinizi çünkü e, kısıtlayan ya da sizi enerjinizden alıkoyan ne varsa bunları tekrardan düşündüğünüzde acaba buranın eksiğini kim gerçekleştirdi diyeceğiz. Bakalım yakın vadede bir görüşme planı var mı? Bekle kartımız geldi. Bekle diyor. Şimdi acele karar verip harekete geçme. Daha iyi sonuçlar için zamanını kolla. Hani ilk kartımızda dostluk kartıydı ya, dost olabiliriz, ilerleyebiliriz belki kısmıyla ilerlemelisiniz. Bunu kurduysanız, eğer aranızda hiçbir görüşme yoksa en azından dostça sohbet kısmında kalmayı, biraz e, rölantide kalmayı tercih etmelisiniz. Yaşamını basitleştir. Faaliyet akışını dengelemek için evinden ve iş yaşamından dağınıklığı kaldır diyor. Bu neyi gösterir? E, vakit ayıramamak, zaman ayıramamak, çok yorgun olduğunuz halde görüşmek, çok stresli bir gününüzde görüşmek gibi. E, ona iş yerinizin sıkıntılarını anlatmak ya da annenizle, ailenizle, kardeşinizle, ortağınızla olan sorunlarınızı anlatmak gibi durumları aramın, aranızdan e, çıkartmalısınız diyor. Ya da o çok bunları katıyorsa bunların katılmaması için e, sürekli konu değiştirmelisiniz. Ve fa- faaliyet akışını, tartışmalı bir faaliyet akışınız varsa onu böyle durdurabilirsiniz. Ya da e, sizin çok yoğun çalışmanız var ve onun birkaç davetini ertelediyseniz faaliyet akışınızı dengelemek için e, bazı zorluklarınızı kaldırın diyor. Daha kendinize vakit ayıracağınız pratik e, süreçler e, kurmalısınız diyor.
Sonuç kartımızda tefekkür zamanı var. Tek başına gerçekten arzu ettiğin şey üzerine meditasyon yaparak zaman geçir. Ee, burada bekle, yaşamını sadeleştir ve tefekkür et. Bu son üç kartımız partnerin düşüncelerinin değişmeye başladığını söylüyor. Bir aydınlanmadan geçti, belirli sıkıntılar yaşadı ve partnerimizin de içinde eskisi gibi olmayan, çok canlı olmasa da daha olgun bir yapı var ve bu olgun yapıyla ikiniz birbirinizi tamamlayabilirsiniz diyor. E, deniz kızlarıma çok teşekkür ediyorum ve Yunusların enerjisine. E, onlarla bağımız mükemmeldir her zaman için. Tabii ki e, kartlardaki enerjimiz de çok güzel. Burada e, zihninizde oluşturduğunuz soruya odaklanmanızı rica ediyorum. Evet, şimdi odaklanalım. Şöyle kartlarımızın enerjisi bir kendisini değiştirsin. Evet, odağımızı verdik şimdi kartımıza. Evet, şimdi kartımıza verdiğimiz şimdiki anımızda düşüncelerine dikkat et geldi. Korktuğun şeyi değil, yalnızca arzuladığın şeyi düşünmek önemlidir. Siz bir korku enerjisi çekiyorsunuz. Lütfen serbest bırakın. Sevmeyecek, aldatacak, gidecek, başkasını seçti, işte temelli onda kalacak gibi eğer bir düşünceniz varsa lütfen rahatlayın. Çünkü eş ruh ilişkisi var aranızda diyor. Ruhsal bir temele dayanan yeni bir aşk senin için burada. Yenileneceksiniz. Yeni bir aşkı tercih ediyorsanız, gerçekten kararlıysanız, düşüncelerinizi bu yöne verirseniz, geçmişi bırakırsanız yeni bir ruh eşiniz olacak. Ve ona burada ruhsal bir temele dayanan bir tanışmayla karşılaşacaksınız. E, kartlarınız çok güzel geldi gerçekten de. Bugün enerjiniz muhteşem görüyorum ki. E, çok sıkıntılar yaşamanıza rağmen e, aşk enerjinizi bana güzel gönderdiniz. Güzel yanıtlar alıyoruz. Kutsal değişim. Önemli bir yaşamsal değişiklik sana büyük bir iyilik getiriyor diyor. Burada önemli bir e, yaşamsal değişiklik, yer değişimi olabilir, e, mekan değişimi olabilir, kişi ev alabilir, araba alabilir, siz alabilirsiniz, bir iş terfisi alabilirsiniz, iş haberi alabilirsiniz. Ya da bunların dışında manevi boyutta tamam ben çok sorun yaşadım ama duracağım, e, arınacağım, zihnimi arındıracağım, e, negatif e, blokajlarımdan kurtulacağım, bana iyi gelen her şeyi yapacağım diyorsanız burada önemsel bir yaşamsal değişikliğiniz olacak. Sonra da çok güzel bir ödül alacaksınız diyor. Umarım az önceki sorunuza odaklandığınızda bu sorular yanıtınızı vermiştir. Çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bireysel bakımlarda tabii ki kişiye özel farklılıklar, daha e, kişiye özel has detaylar, daha negatif ya da daha pozitif detaylar verilebilir. Kolektife armağan olsun. Kendinize çok iyi bakın. Burada yapılan yorumların eğlence amaçlı olduğunu lütfen arkadaşlar unutmayalım. Çok teşekkürler. Sevgiyle kalın. Abone olmayı, beğeni yapmayı lütfen unutmayın. Çok öpüyorum. Hoşça kalın.